Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve iki bin on yılı erkek tay deneme koşusu başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan gelen on bir numaralı Zombi liderliği almaya çalışıyordu ancak hemen içinden gelen beş numaralı Charlie Brown'a yakalandı. Şimdi liderliği az farkla Charlie Brown almıştı ki onun da dışından dört numaralı Buenos Aires geldi ve tempoyu o ayarladı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. İkinciliğe iki numaralı Azarax sokuldu. Azarax'ın bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Mavi Kumsal üçüncü sırada. Mavi Kumsal'ın bir boy kadar gerisinde yedi numaralı Illustrious hemen sağrısında. beş numaralı Charlie Brown bir boy kadar geride. altı numaralı Hakkar var. Hakkar'ın sağrısında ortada dokuz numaralı Midas Taş'ı izliyorum. Bunların yanına on numaralı Yadigaroğlu geliyor. Daha sonra bir numaralı Aydemirhan. Yanında on bir numaralı Zombi var. Bu sırayla Taylar son sekiz yüz metreyi şimdi geçti. dört numarada Buenos Aires'in liderliği sürüyor. Fark bir boy. iki numarada Azarax yine bu safkanı takipte. Azarax'ın bir buçuk iki boy kadar gerisinde. Bariyer dibine yakın sekiz numaralı Mavi Kumsal hemen dışında. yedi numaralı Illustrious bir buçuk iki boy kadar geride. En iç kulvarda beş numaralı Charlie Brown, en dışta on numaralı Yadigaroğlu, aralarında Midas Taş. Daha sonra Aydemirhan, Zombi, Hakkar ve son sırada üç numaralı Beş Şehir. Viraj dönüldü. Orta kulvardan gelen iki numaralı Azarax içindeki dört numaralı Buenos Aires'ten sıyrıldığı gibi son dört yüzden sonra farkı bir buçuk hatta iki boya kadar çıkartıyor. Daha geriden dıştan sekiz numaralı Mavi Kumsal ataklarını izliyorum. Yine Buenos Aires'te mücadeleden kopmama çabasında son iki yüze doğru farkı dört boya kadar çıkartıyor iki numaralı Azarax. Bundan sonra dıştan gelen sekiz numaralı Mavi Kumsal onu yakalamak için atak yapacak ancak son ellide dört boyluk liderliğini sürdüren iki numaralı Azarax koşuyu Halis Karataş'ta kazanıyor. Son hatayla bir numaralı Aydemirhan ve içindeki sekiz numaralı Mavi Kumsal ikilisi ikincilik için fotoyu birlikte geçiyor. dört numaralı Buenos Aires ve altı numaralı Hakkarsa dördüncülük için yine fotoyu birlikte geçti sayın yarışseverler. Evet, iki bin on yılı erkek tay deneme koşusunun galibi Sayın Hulusi Çil'in sahibi oldu. iki numaralı Azarax oldu. Jokeyi Halis Karataş'la.